Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bugün size, bugün biraz e, mutluyuz, çok mutluyuz biraz diyorum. Google AdSense'dan e, zarfımız geldi. E, bu zarftan artık e, para e, çekebileceğiz.
Babacığım, babacığım.
E, emeğimizin karşılığını alabileceğiz şükür.
Şey bakıyorum baby'lere o.
E, bugün size e, Muğla, Gökova, Akbük'ü göstereceğiz. İnşallah beğenirsiniz. Orada görüşürüz. Ayrıca herkese teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için, kanalımızı büyüttüğünüz için. Ada teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Ee, çok sağ olun. Evet arkadaşlar, şimdi ee, Sevgi yolundayız. Ee, Akçapınar Sevgi yolundayız. Gökova Akçapınar Sevgi yolunda. Ee, Akbük'e gitmek için, Gökova Akbük'e gitmek için e, Marmaris'ten burası yarım saat. Buradan da e, Akbük yirmi beş dakika, otuz dakika falan sürüyor. Evet, buradan e, Akyaka'ya dönüyoruz. Devam ediyoruz. Akyaka'ya vardık. Şimdi sola Azmağa inmeden, kadın azmağına inmeden dümdüz e, Akbük'e gitmek için dümdüz devam edeceğiz. Sahil ve kadın azmağına gidiyor. Biz bir dümdüz devam ediyoruz. Aşağı inmiyoruz. Sol tarafta Akyaka Orman Çadır Kampı var. Bu sol tarafta çadır kampı var. Çok güzel bir yer burası. Akbük ve Ören bu tarafta. Sağdan devam ediyoruz. Dümdüz devam ediyoruz Akbük'e. Geçtiğimiz yerden sağa dönerseniz de Kerimoğlu Türküsü evi var. Orayı da görebilirsiniz. Yol üzerinde böyle çok güzel çadır yerleri var. Denize girecek yerler var. Buradan Gökova'dan e, Ören e, ve Akbük'e ulaşabiliyorsunuz. Akbük buradan e, yirmi yirmi beş dakika sürüyor. E, deniz kenarından gidiyorsunuz. Çok güzel bir yol. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Bu yola gelirken yollar çok dar gördüğünüz gibi. E, iki araba zor sığıyor. Lütfen dikkatli sürelim. Deniz kenarı bir yol ama dar.
Lütfen dikkat sürelim yavaş yavaş. Ee, buraya gelirken navigasyona Akyaka Akbük diye yazın. Ee, yol sizi buraya getirir. Muğla'dan gelecekler. Muğla tarafından gelecekler. Ee, Ulu'ya gelmeden Muğla Ulu arasında Muğla Ulu arasında bir yol var, kestirme buraya. Oradan bu, buraya ulaşabilirler. Gelmek üzereyiz. Burada yol ikiye ayrılıyor. Direkt Akbük'e gidiyor. Sağ Milas Ören'e gidiyor. Bilginiz olsun. Bir de ayrıca şunun bilgisini vereyim. Ee, Akyaka'dan Akbük'e gelirken yol üzerinde bir sürü kamping yerleri var. Çadır kamping, karavan kamping, bir sürü yer var arkadaşlar. Akbük'e vardık. Şöyle karşıdan bir resim video alayım size. Biraz daha yaklaştırayım. Yaklaştırınca biraz görüntü kalitesi gidiyor ama daha iyi görmeniz için biraz daha yaklaştırıyorum. Akbük koyu böyle bir yer. Şöyle bir girişi var.
Hmm, det er jo bare autoparker.
Evet. Burada niye burada? Akbük'e geldik arkadaşlar. Burada deniz üç renk. Mükemmel bir denizi var buranın. Birazdan göstereceğim size. Bir tane girişte park yeri var. Bir de şurada ileride park yeri var. Orayı da göstereceğim. Bakın giriş böyle.
Ah.
Evet, arabamızı park yerine park ettik. Burada size parkla ilgili bilgi vereceğim sonra. Onu iyi dinleyin. Evet, sahile indik. Deniz cam gibi vallahi arkadaşlar. İnanın deniz cam gibi. Şöyle göstereyim bakın. Deniz üç renk burada. Bakın rengi. Bakın bir, iki, üç renk burada. Çok ilginç. Acayip güzel. Evet, buradan ee, şezlong kiraladık. İki kişi üç yüz elli T L istediler şezlong'dan. Şimdi gidip şezlongumuza oturacağız. Şöyle bir yer.
İşletme böyle. Hemen restorantı var. Şöyle. Gayet güzel bir yer. Evet, şöyle yer ayarladılar bize. Restoran da burası. Şöyle bir yer ayarladılar. Ve tam denizin önüne oturduk. Evet, yerleştik arkadaşlar. Mis gibi deniz. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Gerçekten denizin rengi acayip güzel. Bakın şöyle üstten çekeyim. Üç renk. İnanılmaz. Zaten bu bölgede en güzel denizin burada olduğunu söylüyor arkadaşlar. Evet, restoran. Restoran böyle arkadaşlar. Hemen denizin dibi. Arkadaşlar şöyle fiyat listesini de göstereyim ben size. Bakın. Hamburgerler. Hamburger. Ekmek arası balık falan da bulabilirsiniz. Ekmek arası balık, salatalar. Pizza çeşitleri. Pizzalar. Bunlar da balık. Balık yine üç yüz lira. Diğer geçen gün yediğimiz yer de aynı üç yüz liraydı. Tavuklar, köfteler. Fiyatlar da bu. Kardeşim merhaba, hayırlı işler. Ee, balıkları mangalda yapıyorsun değil mi?
Balıklar evet, ızgarada.
Izgarada. Biz iki tane levrek alalım.
İki levrek.
Bir tane patates alalım. E, patates çipsi yani.
Bir tane. Büyük mü olsun?
E, patates çipsi orta boy olsun. Çocuk yiyecek sadece.
Tamamdır.
E, bir de işi, şeyim çoban salata. Bir tane de çoban salata.
Çoban salatası.
Aynen. Teşekkürler, sağ ol.
Başka bir isteğiniz?
Sağ olun, teşekkürler. Evet, siparişimizi verdik. Bu denize karşı da balık yenir vallahi. Evet, ada denize hazır. Ada atla bakalım. Hadi. Arkadaşlar burayı yüzde yüz tavsiye ediyorum. Müthiş derece denizin rengi. Şuna bakın, temizliğe bakın. Evet, bizimkiler şu denize bakın arkadaşlar. Dumuna söylüyorum ama gerçekten mükemmel bir deniz. Bizimkiler dalmaya başladı bile. O ata, el salla. Şöyle yapalım. Ha, indi. Bak. Arkadaşlar, deniz mükemmel.
Arkadaşlar iyi görmeniz için zoom yapıyorum. Evet arkadaşlar, bir sürpriz oldu. Burada video çekerken bir takipçimize denk geldik, Ebru Hanım'a. Kendisi İstanbullu.
Evet.
Akyaka'da kalıyormuş. Ve biz dedi sizi izleyerek buralara geldik. Çok teşekkür ederiz dedi. Çok sağ olun. Ee, beğeniyor musunuz videolarımızı?
Çok beğeniyorum. Her zaman izliyorum videolarınızı. Bize rehber oluyor.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
O sayede biz de gezmeye geldik.
Ee, sağ olun. Ebru Hanım birkaç tüyo vereceğim. Ee, <laughs> iyi tatiller Ebru Hanım.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, siparişlerimiz geldi. Levrek balığı, salata. Ee, Enli de levrek söyledi. Ada da her zaman gibi cips söyledi. Başka bir şey yemiyor çünkü. Dediğim gibi fiyatları üç yüz üç yüz, üç yüz, üç yüz, e, salata da seksen T L. E, patates cipsi de seksen T L. Afiyet olsun. Restoran şöyle, restoranın görünümü. Evet, adam mutlu. Her zaman gibi ayran ve patates. Değil mi Ada? Bir de telefon olmadan olmaz. Hadi bakalım denize. Arkadaşlar burası yemyeşil. Şu ormanların güzeline bak, nazar değmesin. İnanın yemyeşil bir yer burası. Çok güzel bir koy burası. İnanılmaz. Size şöyle göstereyim. Bu tarafı da aynı. Yemyeşil bir koy ormanların içinde. Arkadaşlar zoom yapıyorum daha iyi göresiniz diye. Gerçekten mükemmel bir yer. Çok güzel. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi biraz spor zamanı. Şöyle Enli'nin dersini vereyim bir. Her denize gittiğimizde iddiasına oynuyoruz bunu. Her zaman ben kazanıyorum. Bütün hesapları Enli veriyor. <laughs> Şimdi bunu oynayacağız.
Arkadaşlar size bir şey daha göstermek istiyorum. Şu terlimi çıkarayım. Denizin güzelliğini görüyorsunuz. Müthiş. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Hiç filtre falan yok. İnanılmaz deniz. Böyle abi deniz. Şimdi giriş şuradan. Biliyorsunuz böyle parka geldik. Şurada girişe yüz lira parka park parası verdik. Yarısı şöyle plajın. Yarısı da biz de şurada oturuyoruz. Şurada oturuyoruz biz de. Yarısı da orada. Yani boylu boyunca plaj var burada. Onu göstermek isterim. Spora da yapabilirsiniz. Ee, bu tarafı da göstermek istedim size. Gerçekten acayip güzel. Şöyle yakınlaştırayım biraz, bakın. Şurada giriş bölümü oluyor. Dediğim gibi. Şurası. Size rahatlıkla gördüğüm en güzel deniz burası diyebilirim. İnanılmaz bir şekilde deniz gerçekten üç renk. Bu giriş yaptıktan sonra yüz lira verdikten sonra biz girişe yüz lira verdik biliyorsunuz. Hem burada e, Maydonoz restoran hem de burada Maydonoz restoran hemen e, şeyin koyun göbeğinde oluyor. E, fiyatları normal. Şezlong parası iki kişi üç yüz elli lira verdik. Öyle yani. Birazdan da size öbür tarafa doğru yürüyüş yapacağım. Oraya göstereceğim. E, koyun sonuna doğru gideceğim. Evet, güneş biraz battı. Şimdi tam çekim zamanı. Bir de diğer tarafını göstereyim size buranın. Bu yoldan devam ediyoruz. Şimal diye bir işletme daha var burada. Deniz kenarına restorandan arasında bir iki metre fark var. Ara var. Yol boyunca bir sürü restoran, kafeterya e, görebilirsiniz. Sona doğru oteller de var. Onu da göstereceğim. Tek sevmediğim tarafı şu yoldan araba geçmesi. Keşke arkaya bir yol yapsalar da araba yolu buraları bir şey yapmasa.
Şu ileride oteller, pansiyonlar, oteller başlıyor. Kamp alanları var. Karavan, karavan kamp alanı var ayrıca burada. Çok da güzel bir yerde bu karavan kamp alanı. Bakın şurada içeride karavan kamp alanı var. Cuppa ismi Cuppa. Bakın içeride karavanlar var arkadaşlar. Karavan için çok güzel bir yer gerçekten. Şuranın güzelliğine bakın. Bak, Taş Konak Butik Otel var burada. Kolay gelsin. Ben e, güneş batmasını bekledim. <clears throat> Biraz ortalık boşalsın diye. Biraz önce burada oturacak yer yoktu. İnanılmaz inanılmaz kalabalık vardı. Arkadaşlar şimdi biraz boşalmasını bekledim. E, çocuklar için de çok uygun, sığ. Ama işte demin sordum. Bir aileyle konuştuk. Bazı yerlerde üç yüz lira, iki kişi, bazı yerlerde beş yüz lira şezlong parası istiyorlar. Bilginiz olsun. Burada da bir otelin beach alanı var. Parrot Butik Otel diye, bilginiz olsun. Böyle şezlonglar var. Hemen şöyle göstereyim. Koyun sonunda da böyle balıkçı tekneleri var. Şöyle biraz büyüteyim. Fazla da zoom yapmak istemiyorum videonun kalitesini düşürmesin diye. Ama size de yakından görmek, göstermek de istiyorum. Burayı yüzde yüz tavsiye ediyorum. Çok güzel denizi var. Gördüğüm en güzel deniz, deniz diyebilirim size. Şuraya gidip bir de karşıdan geniş bir açıdan almaya çalışacağım size. Daha iyi göresiniz diye. Arkadaşlar koyun sonuna kadar geldim. Size bir de bu taraftan göstermek için. Koyun sonunda böyle bir yer var. Şöyle tam karşıdan göstereyim size. Yakınlaştırayım. Geldiğimiz yol şuradan geldik. Biz şurada denize giriyorduk. Burada ufak bir yer var denize girmek için.
Evet, burayı da gösterdim. Bakın şöyle. Evet, yavaş yavaş geri dönebiliriz. Evet, şuralarda son bir defa çekeyim size. Şöyle bilginiz olsun. Şurada Doğa Beach diye, Doğa Beach, Doğa Butik Otel diye bir yer var şurada. Doğa Beach, e, Doğa Butik Otel. Şöyle yaklaştırayım bir görün de. Böyle bir yer var burada. Sona doğru. Bunu artık yavaş yavaş dönüyoruz. Balık avlayanlar. Gördüğünüz gibi burada balık tekneler var. Ağları teknenin üzerinde. Bunlar sanırım buradaki mekanlara taze balık getiriyorlar. Arkadaşlar burada bir sürü karavanlar var bakın. Karavanlar park etmiş. Evet, yavaş yavaş dönüşe geçtik artık. Çoğu yeri size gösterdim. Buradaki mekanlar artık gece için masalarını açıyorlar. Restoran için. Bir karavan yeri de burada var. Burasının ismi Taşkonak Otel. Burası hem motel hem de karavan yeri arkadaşlar.
Karavan parkımız da var.
Şöyle.
Hem orası var hem burası var.
Ee, ne kadar günlük ücret karavanların?
bin T L efendim.
bin T L evet. Günlük ücret yararlanabiliyor. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Tam denizin önünde bu dediğim yer. Ee, beyefendi dediği gibi bin T L'ymiş. Ee, karavan ücreti biraz pahalı gibi geldi bana ama tabii tam bilmiyorum. Karavan işinden pek anlamıyorum. İsmi Taşkonak Butik Otel Restoran diye geçiyor.
Kendi karavanlarımız var abi.
Abi merhaba. Sizin kendi karavanınız da var burada.
Var abi, çadır yerimiz var, o, otel, otel odaları var.
Evet.
E, e, mutfağımız dünya mutfağı, barımız var, çadır kurma yeri var.
Anladım.
Ayrıyeten dışarıdan kendi karavanlarını getirip kurabilirler, evet.
Gelebilir. Dışarıdan kendi karavanına geldiği zaman kaç paraya kalabiliyor?
Günlük yedi yüz elli lira abi.
Günlük yedi yüz elli lira. Peki sizin karavanınızı kullanırsa?
Günlük iki bin beş yüz lira abi.
Günlük
Elektrik, su, klima her şey var. Mutfak var, her şey.
her şey var. Arkadaşlar buranın da ismi Çupa Karavan.
Taş, Akbük taş konağı, butik otel. Cupa karavan.
Ee, biraz önce onunla aynı değil mi? Biraz önce.
Aynı.
Ha. Burası da Taşkonak Butik Otel'e aitmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok teşekkür ederim abi. Hayırlı sezonlar.
Evet arkadaşlar, bilgiyi aldık. Birisi bin lira, birisi yedi yüz elli lira dedi. Demek ki ee, pazarlığa açık. E, bilgiyi beyefendi verdi bize. Ama yeri konumu çok güzel gerçekten. YouTube'dan e, orayı ismini aratıp gösterdim ismini. E, fiyat alabilir, irtibata geçebilirsiniz. Evet, gezimizi bitirdik. Mekanımıza geri döndük. Bayağı bir bilgi edindik. İnşallah bilgiler size yararlı olur. Birazdan hesabımızı ödeyip kalkacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi levrek, cips, çoban salata, e, şezlong, su, ayran, e, kola bin dört yüz otuz beş lira. Burada çok üzüldüm nokta. Her şey tamam. Sadece şezlong parası, parası almaları çok ilginç gerçekten. Hadi hadi Duru'ya bay bay de. Görüşürüz sonra Duru'cum de. Tanıştığıma memnun oldum de. Evet arkadaşlar, bu güzel denize ayrılıyoruz. Arabamıza doğru gidiyoruz. Arabamıza doğru. Şimdi yol üzerinde size birkaç tane tüyo vereceğim. Birkaç tane güzel yer göstereceğim. Ee, kamp yerleri falan var. Sahil var. Oraları göstereceğim size. Şurada da kano deniz bisikleti kiralama noktası var arkadaşlar. Buranın ismi arkadaşlar, unutmadan bizim günümüzü geçirdiğimiz yerin ismi Maydonoz. Arkadaşlar şöyle bilgi de vereyim. Aynı işletmenin Maydonoz kafeterya restorantın su giriş tarafındaki yeri üç yüz T L. Şezlonglar. İlk kişi üç yüz T L'ye kullanabiliyorsunuz. Benim olduğum tarafta üç yüz elli T L'ydi. Bilginiz olsun. Hemen aralarında on yirmi metre falan var. Soldaki biraz daha, girişteki biraz daha ucuz. Arkadaşlar bu servis arabaları nedir onu da söyleyeyim. Yukarıda girişte park yeri var. Ee, park parasını verip arabayı bırakıyorsunuz parka. Yukarıdan buraya sizi servisle getiriyorlar. Bunu da belirteyim. Geldiğinizde yer yoktur aşağıda. Yukarıda yine park, park, park etmek zorunda kalırsanız, işte birazdan göstereceğim neresi olduğunu. Oraya park ediyorsunuz, parasını veriyorsunuz. Serviste buraya aşağı indiriyorlar sizi. Burası park yeri işte. Buraya park ediyorsunuz. Servisler sizi alıyor buradan aşağıya götürüyor. Hemen Akbük'ten çıkınca yüz iki yüz metre ileride işte bu beach camping var. Burada restoran, çadır, karavan parkı yapabilirsiniz arkadaşlar. Yemyeşil doğa, doğa süper.
Evet arkadaşlar, yol üzerinde çok güzel mekanlar var böyle. Gözleme yapan, ayran. Biz bir tanesine oturduk. Meşhur Yörük Ali diye. Şöyle bir yerde. Kolay gelsin hayırlı işler. Şöyle bir yerde. Çok da güzel manzarası var. Müthiş manzara var. Şöyle bir yer. Evet, adı acıkmış. Adı acıktın mı?
Evet. Ben bir şey yiyeceğim.
Tamam, mısır yiyeceğim. Çok güzel bir yere geldik gerçekten arkadaşlar. Yol üzerine mutlaka uğrayın buraya.
Ben sana
Hadi Ada, gidip sayfa
Evet, gözlemeler bakın arkadaşlar.
Herkese merhaba. Bugün biz ne istiyoruz? Yemeğe dedim.
Evet, ilk gözlememiz geldi. Domates, fesleğen ve kaşarlı. Eni çok beğendi. Eni nasıl? Güzel mi? Böyle de bir servis sunum yapıyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Teşekkür ederiz abi. Sağ ol.
Şöyle. Bunu
Şöyle bir sunum yapıyorlar. Çok teşekkürler. Şöyle bir sunum. Eni çok beğendi. Ayranlar da güzel değil mi?
Evet ama gözleme çok.
Afiyet olsun. Evet, gerçekten çok güzelmiş. Ben test ettim. Enir Bey dedi. Ben hiç böyle güzel gözleme yemedim dedi. Çok bayıldık ya. Gözünüz kapalı gelebilirsiniz arkadaşlar.
Sesler.
Arkadaşlar gerçekten ikimiz de bayıldık. Ee, buraya mutlaka uğrayın. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Biz böyle gözleme yememiştik. Fiyatlara gelince e, gözlemeler yüz on lira ile yüz otuz, yüz otuz T L arası. Ee, çay on beş T L, ayran otuz T L, kola da kırk T L arkadaşlar. Biraz önce yediğimiz fesleğenliydi. Fesleğenli peynirliydi.
Domatesli.
E, domatesliydi bu. Yeşil kaşar, patates, yeşil soğanlı.
Kaşarlı, patatesli.
Bir de buna bakalım nasıl?
Ama bu da çok
Fesleğeni daha çok beğendim ama bu da güzel diyorsun değil mi? Tamam. Arkadaşlar bunu göstermeden edemeyeceğim. Bakın. İçi full. İnanın içi peynir full. Ve inanılmaz lezzetli. Bu da çok lezzetli.
çok güzel.
Eninde sonradan farkına vardı. Bu da çok lezzetli ve böyle full koyuyorlar. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hadi ya. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun, videomuzun daha sonuna geldik. Bir konuşabilsem. <laughs> Size bugün Akbük'ü göstermek istedik. Fiyatlardan bahsettik. Sahili gösterdik. İnşallah bir nebze yararımız dokunur size. Eğer sormak istediğiniz bir şey, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.